Sevgili izleyiciler, enteresan bir karakter. Türkiye güzeli yetmemiş, Dünya Güzellik Yarışması'na katılmış. Ama burada haksızlık yapıyorsunuz diyerek almış tacı yere fırlatmış. Artık burada neler yaşayacağız kim bilir. Alkışlarınızla Esra Sönmezer podyumda.
Ayağını yorganına göre uzat. Esra Sönmezer ben. Hayatımın dönüm noktası değil moda. Kendi kendine her şeyden çok mutlu olabilen bir insan olduğum için en ufacık bir oyuncak bile hediye aldığım zaman ondan bile çok mutlu oluyorum. Aa, bebeğim. Kendi tasarımlarımı yaptığım için tekstile yönelik bir şeyler yapmak istiyorum ticari anlamda. Araları yayınlamıyorsunuz değil mi bunları? Bak yayındayız değil mi? Bu program bitmez. <laughs> Televizyon programcılığı ve oyunculuk paralel devam etti. Tabii ki çok seviyorum ve çok da keyif alarak yapıyorum. Hepinize merhabalar sevgili izleyiciler.
Bu mu oldu yani?
Ah! Her zaman beni dinle hayatım. Mesleğimi çok seviyorum. Güzellik yarışmasına katıldığım zaman hiçbir hayalim yoktu aslında. Rahmetli annem çok istiyordu benim güzellik yarışmasına katılmamı. Geçmişte güzellik yarışmasına katılma hayali varmış. Onu ben gerçekleştirdim. Ben bakkala gider gibi yarışmaya katıldım. Benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Like an animal, better keep your eye on my every move.
Moda hayatımın neresinde? Ay, vallahi şu an bir yerde değil. Uykumdan vazgeçemem. Yemek yemekten asla vazgeçemem. Çünkü asla ve asla aç kalamıyorum. Aç kaldığım zaman inanılmaz sinirliyim. Bazı prensiplerim var. Mesela magazin basınında aşk dedikodularıyla olmayı asla sevmiyorum. Ha, iddialıyım ama kendime göre. Bakalım diğer yarışmacıları da göreceğiz.
And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. You see me walking down Fifth Avenue, a walking cane here at my side. I take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an
Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk.
Karnın tok mu?
Yani sayılır.
Aç mısın?
Neden?
Sinire yakın mıyız?
Yok değiliz.
Onu test etmek istedim.
<laughs> Ortajen bir saat önce yemek yedim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alkışlarla seni de yerine alıyoruz.
Teşekkür ederim.